Arkadaşlar merhaba. Bugün konumuz Countable and Uncountable nouns, yani sayılabilen ve sayılamayan isimler. Şimdi bu konuya girmeden önce İngilizce'de sayılabilen ve sayılamayan isimlerden oluşan bir gruplar vardır. Bunlar nelerdir? Şimdi benim tekil dediğim ya da çoğul dediğim sayılabilen ya da sayılamayan isimler vardır. Onları göstereyim. Şimdi sayılabilen isimler genelde böyle elle tutulabilen tane tane, tamam mı? Sayılabilen şeylere ben sayılabilen isimler diyorum. Genelde öyle adlandırırım ama istisnai durumları vardır. Countable nouns. Sayılabilen isimler. Şimdi a fork, çatal. Arkadaşlar çatal sayılabilen bir isim. Two forks, iki tane çatal. Yine sayılabilen bir isim. Çoğul oldu. An egg, yumurta. Four eggs, yumurtalar, yani dört yumurta dediğim olay. Burada yine sayılabilen bir isim. A glass, bir bardak, yani cam bardak. Eight glasses, çoğul olduğu için yine arkadaşlar sayılabilen bir isim olarak geçtim. We can count countable nouns. They have single and plural forms. Bakın sayılabilen isimlerin hem tekil hem de çoğul formları vardır. Burada olduğu gibi sol taraf tekil, sağ taraf çoğul zaten. Tamam mı? Bu formlar bu şekilde. Şimdi sayılabilenlerde şöyle arkadaşlar. Bir düzenli sayılabilen, iki düzensiz sayılabilen isimler vardır. Düzenli sayılabilen isimlere örnek verelim. Bakın şurası düzenli sayılabilen isimler. Add n, s or es to the end of the words. Dog, dogs. Şimdi arkadaşlar burada şunu diyor. Düzenli sayılabilen isimlerin sonuna s ya da es takıları gelir. Dog, dogs. Tamam mı? Köpek, köpekler. Bakın çoğullaştırdım direkt. Apple, apples. Elmalar. E ile sonuna s takısı getirdim. Bus, buses. Sonu s ile bitti. E S takısı getirdim. City. Bu burada Y düşüyor arkadaşlar. Y'den önce gelen harf şu T harfi sessiz bir harf olduğu için ben burada Y'yi düşürüyorum. Onun yerine I S takısı getiriyorum. Tamam mı? Bu şekilde. Bir de benim düzensiz sayılabilen isimlerim var. Knife, man, mouse, child, foot, tooth and person. Şimdi burada örnekleri vermiş. For example, knife, knives olmuş arkadaşlar. Bu tamamen ikinci halinin dışında olan bir şey. Yani bu ikinci hali, bunun knives dediğim olay bu halden farklı olan bir şey. Knife, knives oldu. Bıçak, bıçaklar. Man, men. Buradaki A, E oldu arkadaşlar. Adam, adamlar. Mouse, mice. Fare, fareler. Bakın mouse falan filan olmuyor. Yani S takısı gelmiyor. Tamamen ikinci halleri var. Child, children. Çocuk, çocuklar. Foot, feet. Ayak, ayaklar. Tooth, teeth. Diş, dişler. Bakın tamamen ikinci hali, düzensiz halleri var. Bunların kendilerine özgün düzensiz halleri var. Person, kişi, insan anlamında. People, insanlar, kişiler anlamında kullanılıyor yine. Tamam mı?
Uncountable nouns yani sayılamayan isimler dediğim bir olay daha var benim arkadaşlar. Şimdi sayıla, sayılamayan isimler nasıl oluyor? Yabancı dilde sayılamayan isimler var. İşte ekmek gibi, süt gibi, kek gibi, et gibi, çikolata, peynir, bu tarz şeyler arkadaşlar sayılamayan isimler örnek veriliyor. Peki bunlar sayılamadığı zaman nasıl telaffuz ediyoruz? Şu şekilde. Biz İngilizce'de sayılamayan isimler olsa bile arkadaşlar bizim bunları bir hitap yani bir söyleyiş biçimlerimiz var. Mesela ben süte birazcık süt demiyorum, tamam mı? Ya da ne bileyim hani bu kadar süt ya da üç süt beş süt demiyorum ben arkadaşlar. Şöyle diyorum, mesela markete gittim bir tane süt al dersiniz Türkçe'de. Ama İngilizce'de o bir tane süt al diye bir olay yok. Şu şekilde var. A carton of milk. Yani bir karton, öyle bir şişe süt al. Tamam mı? İşte oradan bana biraz kek ver değil, a piece of cake, bir parça kek ver. Tamam, bu şekilde. A slice of bread, bir dilim ekmek. A liter of juice, bir litre juice dediği e, portakal suyu arkadaşlar. A bar of chocolate, yine arkadaşlar hani bir tablet çikolata. A kilo of meat, bir kilo et. A packet of sugar, bir paket şeker. A can of coke, burada şunu diyor arkadaşlar, bir kutu, kutu kola. A cup of coffee, bir fincan kahve. A bowl of cereal, cereal dediği burada kahvaltılık gevrek, bir kase kahvaltılık gevrek. A loaf of bread, birazcık ekmek. A glass, daha doğrusu bir bütün ekmek, somun ekmek anlamında a loaf, somun. A glass of tea ise bir bardak çay anlamına geliyor. Bu şekilde. We cannot count uncountable nouns. We cannot use a, an or numbers before uncountable nouns. They have only singular form, so they always take singular verbs demiş arkadaşlar. Burada şimdi arkadaşlar biz sayılabilen, sayılamayan isimlerde not kullanabiliyormuşuz. Tamam mı? Aynı zamanda biz a, an ve sayılar kullanamıyormuşuz sayılamayan isimlerde. Bakın a, an ya da sayılar sayılamayanlarda kullanamıyormuşuz. Bunları unutmayın. Yani birlik var yok ya da bu tarz şeyler kullanamıyorsunuz. Bunlar sadece tekil formları varmış. Bu şekilde devam ediyor. Bakalım. Miktar belirten kelimelerim var benim. Bunlar neler? Bildiğiniz gibi much, many, a lot of, a few, a little, some, any kelimeleri miktar belirten. Much kadar anlamı var. Many'nin tane, a lot of yine birazcık, a few yine birazcık. Bu şekilde işte bunlar sayılabilenlerde, bunlar sayılamayanlarda a little küçük, az, some biraz, any ise hiç anlamı var. Bu şekilde. Şimdi much'tan başlayacağım. Ne anlama geliyor? There isn't much sugar in my tea. Is there much sugar in your tea? Ha, şurada, burada şunu anladım arkadaşlar. Much kelimesi bir olumsuz cümlelerde, iki soru cümlelerinde kullanılıyor. Tamam mı? İkinci kısımda ise much sayılamayan isimlerle, uncountable nouns dediğim sayılamayan isimlerle kullanıyorum ben. Şimdi şeker burada sayılabilen bir isim değil. Sayılamayan bir isim. Onun için ben şekeri ifade ederken much kullandım. Benim için önemli olan bu.
Many kelimesi ise tane anlamına geliyordu. Şu. There aren't many cinemas in our city. Tamam, bizim şehrimizde çok fazla sinema yok. Are there many cinemas? Çok fazla sinema var mı? Şimdi bakın, sinema, sinema salonları sayılabilen bir şey. Bunu zaten biliyorsunuz siz. Sayılabilen bir şey. Yani ben sayılabilen bir şey olduğu için bir, ben bunu olumsuz cümlede kullandım. Bir de soru cümlesinde kullandım. Ama önemli olan benim için arkadaşlar countable nouns dedim, sayılabilen bir isim olması. Tamam mı? Bu şekilde. A lot of. There are a lot of apples. There is a lot of snow outside. Şimdi burada şunu kullanmış arkadaşlar. A lot of hem sayılamayan indicative uncountable nouns hem de sayılabilen countable nouns olumlu cümlelerinde kullanılır. Bakın o zaman ben a lot of'u hem sayılamayan uncountable nouns hem de sayılabilen countable nouns dediğim olaylarda ve sadece pozitif olumlu cümlelerde kullanacağım. Tamam mı? Bu şekilde. There are a lot of apples. Şimdi burada birçok elma var. Sayılabilen mi? Evet, sayılabiliyor arkadaşlar. Olumlu bir cümle olacak yalnız. There is a lot of snow outside. Dışarıda işte birazcık birçok kar var anlamında. Kar sayılabilen bir şey değil arkadaşlar. Uncountable nouns dediğim olay sayılamayan bir şey. Sayılamayan olduğu için yine a lot of kullanabilirsin. A few, there are a few cinemas in this city demiş arkadaşlar. A few sayılabilen isimlerde kullanılır. Many gibi düşünün. Sayılabilen bir isimlerde kullandım ama olumlu cümlelerde kullandım. Many olumsuz ve soruda kullanırken ben bunu olumlu cümlelerde kullandım arkadaşlar. Tamam mı? A little. There is a little butter on my bread. A little sayılamayan isimlerde kullanılır dedik. Bakın sayılamayan isimlerde yine pozitif cümlelerde, olumlu cümlelerde ama sayılamayan isimlerde kullanılır dedik. Some kelimesi ise hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerle kullanılır. Sayılabilen isimlerle birlikte kullandığında birkaç, sayılamayan isimlerle kullandığında ise bir az anlamı vardır. Tamam mı? Birkaç ve biraz anlamı. Ha. Yani ben atıyorum elma dediğim zaman birkaç elma. Yani biraz elma değil de birkaç elma. İşte birkaç muz, ne bileyim birkaç kalem, birkaç bardak. Bu tarz birkaç telefon. Bunlar sayılabilen isimler. Sayılamayan isimlerde ise işte bir, birazcık su. Biraz, birazcık anlamı var ya, biraz su. Birazcık portakal suyu, birazcık kahve. Bu tarz şeyler arkadaşlar <coughs> kullanılır dedik. Bakın örnekler vermiş. There are some children in front of your house. Bakın hepsinde some kullanıyor ama anlamları değişiyor. Şimdi burada şunu demiş. There are some children in front of your house. Evin önünde çocuklar var. Hani biraz çocuk var. Çocuklar var anlamında. Çocuklar sayılabilen bir şey arkadaşlar. Şimdi sayılabilen bir şey olduğu için arkadaşlar birkaç anlam var. Yani birkaç çocuk var anlamına geliyor. Demek ki çocuklar oyun oynuyor. İşte evin önünde birkaç çocuk var. There is some water in the bottle. Şişede biraz su var. Su sayılabilen bir şey değil. Uncountable nouns arkadaşlar. Onun için ben biraz dedim.
Would you like some more orange juice? Birazcık portakal suyu ister misin? Biraz portakal suyu ister misin diye soruyor. Portakal suyu da sağlam sayılan bir şey. May I have some of your pens? Tamam mı? Burada birkaç kaleme sahip misin? Birkaç kalemin var mı? Sahip miyim acaba? Bu tarz bir cümleler. Any kelimesi hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerde kullanılıyor dedik any kelimesini. Any kelimesi yalnızca olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar any de kaldık en son. Oradan devam edeceğim. Any kelimesi şu. Hem sayılabilen hem de sayılamayan isimlerde kullanılır dedik. Any kelimesi yalnızca olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılır. Yani ben önemli olan benim için e, sayılabilen ve sayılamayan olması ki zaten haricinde farklı bir şey yok. Yalnızca olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılıyor. Bakın any olumsuz bir şey çağrıştırırsın sen her zaman. Olumsuz ve soru cümlelerinde kullanacaksınız. There aren't any students in the classroom. Sınıfta hiç öğrenci yok. İşte buradaki hiç kelimesini arkadaşlar any. Buradaki hiç, şuradaki hiç kelimesini buradaki any karşılıyor. Sınıfta hiç öğrenci yok. Are there any cars in the garage? Garajda hiç araba var mı? İşte buradaki hiç kelimesini yine any karşılıyor. Bakın dikkat ederseniz ikisi de olumsuz. Bakın bu olumsuz ise soru cümlesi. Ben ne dedim? Sadece olumsuz soru cümlesinde kullanılıyor dedim. Üçüncü cümle. Have you got any money in your purse? Cüzdanında hiç para var mı? Buradaki yine hiç kelimesini arkadaşlar any karşılıyor. Bu bir soru cümlesi. Bakın hiç olumlu ya da pozitif cümle yok. Hep olumsuz ve soru cümlesi any ile yaparken. Don't you eat any butter for breakfast? Kahvaltıda hiç tereyağı yemez misin diye sormuş. Yine arkadaşlar hiç kelimesini any karşılıyor bu şekilde. Any sadece olumsuz ve soru cümlelerinde kullanılıyor dedik. Şimdi benim bir de question sentence dediğim how much and how many kelimeleri var. Bakın ben much'a kadar, many ise tane demiştim zaten. Önünde how kelimesi gelince işte ne kadar. How kelimesi gelince kaç tane oluyor. Tamam mı? Bakın. How much money have you got? Tamam, ne kadar paraya sahipsin? We need some tea. How much do we need? Birazcık we need some tea. Birazcık çaya ihtiyacım var. How much do we need? Ne kadar var anlamında. Şimdi arkadaşlar how much kelimeleri ne kadar sorusu sorulurken genelde sayılamayan uncountable nouns, sayılamayan kelimelerde kullanılıyor, tamam mı? Sayılamayan bir şey soracağımız zaman işte ne kadar param var? Ya da bu tatlının içinde ne kadar şeker var? Ya da bu şişede ne kadar su var? Bu tarz şeylerde sayılamayan kelimelerde gidiyor. Tamam mı? Ama how many ise arkadaşlar kaç tane sorusu genelde e, sayılabilen countable nouns dedim, sayılabilen kelimelerde geliyor. How many cigarettes do you smoke a day? Günde kaç tane sigara içiyorsun? O sigara tane hesabı olduğu için sayılabilir. Ya da how many newspapers do you read every day? Günde kaç tane gazete okursun? Kaç tane gazete okursun diyor. Şimdi buradaki gazete sayılabilen bir şey olduğu için arkadaşlar.